İkinci Mebhas. Şu mebhas, bana daimi hizmet edenlerin ahlakımda gördükleri acip ihtilaftan gelen hayretlerine karşı, hem iki talebemin benim hakkımda haddimden fazla hüsnü zanlarını tadil etmek için yazılmıştır. Ben görüyorum ki Kur'an-ı Hakîm'in hakaikine ait bazı kemalat, o hakaika dellallık eden vasıtalara veriliyor. Şu ise yanlıştır. Çünkü me'hazin kutsiyeti çok bürhanlar kuvvetinde tesirat gösteriyor. Onun ile ahkamı umuma kabul ettiriyor. Ne vakit dellal ve vekil gölge ise, yani onlara teveccüh edilse, o mehazdaki kutsiyetin tesiri kaybolur. Bu sır içindir ki bana karşı haddimden çok fazla teveccüh gösteren kardeşlerime bir hakikati beyan edeceğim. Şöyle ki, bir insanın müteaddit şahsiyeti olabilir. O şahsiyetler ayrı ayrı ahlakı gösteriyorlar. Mesela büyük bir memurun memuriyet makamında bulunduğu vakit bir şahsiyeti var ki, vakar iktiza ediyor. Makamın izzetini muhafaza edecek etvar istiyor. Mesela her ziyaretçi için tevazu göstermek tezellüldür. Makamı tenzildir. Fakat kendi hanesindeki şahsiyeti, makamın aksiyle bazı ahlakı istiyor ki, ne kadar tevazu etse iyidir. Az bir vakar gösterse tekebbür olur. Ve hakeza. Demek bir insanın vazifesi itibariyle bir şahsiyeti bulunur ki, hakiki şahsiyetiyle çok noktalarda muhalif düşer. Eğer o vazife sahibi o vazifeye hakiki layıksa ve tam müstahit ise, o iki şahsiyeti birbirine yakın olur. Eğer müstahit değilse, mesela bir nefer bir müşir makamında oturtulsa, o iki şahsiyet birbirinden uzak düşer. O neferin şahsi, adi, küçük hasletleri, makamın iktiza ettiği âli, yüksek ahlak ile kabili telif olamıyor. İşte bu biçare kardeşinizde üç şahsiyet var. Birbirinden çok uzak, hem de pek çok uzaktırlar. Birincisi, Kur'an-ı Hakîm'in hazine-i âlisinin dellalı cihetindeki muvakkat, sırf Kur'an'a ait bir şahsiyetim var. O dellallığın iktiza ettiği pek yüksek ahlak var ki, o ahlak benim değil, ben sahip değilim. Belki o makamın ve o vazifenin iktiza ettiği seciyelerdir. Ben de bu neviden ne görseniz benim değil. Onunla bana bakmayınız. O makamındır. İkinci şahsiyet. Ubudiyet vaktinde dergâh-ı ilahiye müteveccih olduğum vakit, Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla bir şahsiyet veriliyor ki, o şahsiyet bazı asarı gösteriyor. O asar, manayı ubudiyetin esası olan kusurunu bilmek, fakr ve aczini anlamak, tezellül ile dergâh-ı ilahiyeye iltica etmek noktalarından geliyor ki, o şahsiyetle kendimi herkesten ziyade bedbaht, aciz, fakir ve kusurlu görüyorum. Bütün dünya beni metü sena etse, beni inandıramaz ki ben iyiyim ve sahibi kemalim. Üçüncüsü, hakiki şahsiyetim. Yani eski Said'in bozması bir şahsiyetim var ki, o da eski Said'den irsiyet kalma bazı damarlardır. Bazen riyaya, hubbucaha bir arzu bulunuyor. Hem asil bir hanedandan olmadığımdan, hısset derecesinde bir iktisat ile düşkün ve pest ahlaklar görünüyor.
Ey kardeşler! Sizi bütün bütün kaçırmamak için bu şahsiyetimin gizli çok fenalıklarını ve suihallerini söylemeyeceğim. İşte kardeşlerim, ben müstahit ve makam sahibi olmadığım için şu şahsiyetim, dellallık ve ubudiyet vazifelerindeki ahlaktan ve asardan çok uzaktır. Hem dad-ı hakra kabiliyet şart nist kaidesince, Cenab-ı Hak merhamet kerane kudretini benim hakkımda böyle göstermiş ki, en edna bir nefer gibi bu şahsiyetimi, en âlâ bir makam müşriyet hükmünde olan hizmet-i esrar-ı Kur'aniye'de istihdam ediyor. Yüz binler şükür olsun. Nefis cümleden süfli, vazife cümleden âlâ. Elhamdülillahi hâzâ min fadlı Rabbi.